Faul. Penaltı mı? Sakatlık var. İtfaiye çek, şey, ambulans mıydı la? Neyi çağırıyorduk? İtfaiye miydi? Tamam. Mustafa sakatlandı. Vurdu mu burkulma mı? Ha.
Kırmızı kart çıkartıyor.
Atlet çıkartıyor.
Vurmadım lan, çarptı lan. Nasıl vurmadın lan?
Evet, Mustafa geçiyor.
Geçen hafta yaptım. Geçen hafta cuma günü yaptım.
Tamam Mustafa, yorma kendini. Zaten fazla bir şey kalmadı. Mustafa.
Adam boş.
Fazla yorma kendini, fazla bir şey kalmadı. Biraz dur biraz. Gol! Gol gol gol! Gol gol gol! Gol! Hakem golü verdi. Hakem golü verdi. Gol. on dört on gol.
Yürü yürü yürü.
Gol gol. Az önce goldü, ver topu. Şşş. Alo. Hacı gol verdi, gol. Gol verdi, gol. on dört on.
Tamam devam edin, tamam devam edin. Başladı adam.
Gol verdi, gol. Az önce gol sayıldı işte. on dört on. Evet evet. Lan. Tuttu tuttu, içeride değil. Tuttu tuttu. Hacı güzel bir orta. Kalenin içinde durdu. Ali Osman geçirmedi. Mehmet verdi pası Fatih'e. Fatih, Fatih. Fatih baktı kaleye, kaleci. Abdullah. Mustafa yorma kendini Mustafa. O ne ya? Yok artık ya. Gol mü? Hadi la. <laughs> Yemedi la. <laughs> Yemedi kaleci bu golü. <laughs> on dört on. on dört on bir. on dört on bir. Fark üç. Yenilsek de ezilmeyiz diyor mavi takım. dört bir. beş dakika kaldı. beş dakika. Son beş dakika. beş dakikaya beş gol olur mu?
dört bir. Defans yok. Aha. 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 Atamadı. Yok artık ya. Yok artık ya. Nesi gol ya? Puh. <laughs> Allah seni. Lan geldim seni çekmeye. Geldim atarsın diye. Geldim seni çekmeye. Lütfullah geldim seni çekmeye. Onu da atamadım ya. Gol müydü o? on beş on bir. Yo ya, yediklerini yemediklerinin teminatı. Mustafa. Lütfullah. Lütfullah. Güzel bir hareketler bu Lütfullah'tan. Lütfullah baktı geriye, yanlış tarafa. <laughs> Halil. Çok güzel kesti. Abdullah defansta. Fatih. Mehmet. Faruk. Oo, o gol topun önüne durmayın. O topun önüne durmayın. Halil yine onda kaldı Halil. Son üç dakika sayın seyirciler. Durum on beş on bir. Fark. Son üç dakika. Men dakika dukka kaldı üç dakika. Fatih. Fatih, Fatih, Fatih. Baktı kaleye Fatih kaleci. Çok güzel vurdu Fatih. Çok güzel vurdu. O ne ya? Kim? Ne, ne hareketler bunlar ya? Mehmet'ten Mehmet'ten en, Mehmet'ten enteresan hareketler. Bitti ben. Sıkıntı yok. Yavuz. Hacı'ye. Halil, Halil, Halil gidiyor aradan. Gitmedi. Hadi. on beş on bir son dakikalar sayın seyirciler. Son iki dakika bakalım ne olacak. Hacı. Mustafa atamıyor. Ye bunu la, ye bunu işte da. Vurun onun topuğundan. Ne tutuyorsun? Bak. Çıkmadı.
Kaleye at kaleye. Yavuz sakin.
Abdullah'tan enteresan hareketler. Abdullah'tan enteresan hareketler. Erhan. Erhan kendi kalesine mi atacak? Hayır, atmadı. Kaleciye verdi.
Hakem faul var hakem. Hakem burada faul var. Bunun sarısı vardı zaten.
Çektim. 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 on altı on bir ve maç bitti. Son bir dakika var. İster oynayın ister devam edin. İsa atacaktı da İsa'nın boyu kısa kaldı. Daha nasıl vuracağız? Evet, hakem düdüğü ağzına getirdi. Hacı kaleci. Ulan kaleciyi vurun şu kaleciyi. Hacı ile kaleci, Halil kaleci, Abdullah, Hacı. Son anlar, son baslar, son müdahaleler. Hakem düdüğü eline getiriyor, ağzına getiriyor. Hacı, Hacı son müdahale olacak mı? Hacı güzel hareketler. Hacı bir çalım çıktı aradan. Halil, Halil çıktı aradan. Mustafa. Mustafa baktı kaleye. Mustafa vurdu kaleci. <laughs> Oho. Ve maç on, dokuz, sekiz. Maç bitti.
Oyna oyna oyna.
Maç bitti. Hakem maçı bitirdi. Atılan gol gol sayılmadı. Maç bitti. Hacı üzgün. Yenildi ama ezilmediler. Çok güzel, muhteşem bir dönüş yaptılar.